Evet buyurun. Bir daha söyler misin? Big Bang Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor? E, şimdi aslında demin söylediğim iki tane ayet vardı. Birincisi söylediğimiz yerle gök bitişikken biz onları ayırdık. O, o Ayete. mudur? Enbiya 30. ayette var. Ee, Zariyat suresi 47. ayette e, göğü genişletmek. Fakat önemli olan şey şu. Bundan daha önemlisini söyleyeyim. Şimdi Kur'an'ın çizdiği mantıkta bu evren yaratılmıştır. Yani bu ayetler hiç olmasa da Kur'an'da Big Bang var. Big Bang var demeyeyim yanlış anlaşılır. Evrenin başlangıcı olduğu var. Ve Big Bang de bize evrenin başlangıcı olduğunu anlamamıza bir araç olarak yardım ediyor. Biz tarih boyunca materyalist felsefeye bakalım. Demokritus'lara bakalım, Lucretius'lara bakalım, işte Marksizme bakalım, işte merak edenler George Polisleri e, atsınlar okusunlar. Orada söylenen şey şudur, aşağı yukarı ben onu bir yerde Hamlet söyleseydi şöyle derdi diyorum. Evrenin ezeli olup olmaması işte bütün mesele bu. Yani materyalist bir filozof bunu aşağı yukarı bu şekilde söylerdi. Şimdi e, Kur'an'ın en temel şey yaratılmış. Şimdi yaratılmışlığın önemli özelliklerinden biri aklımıza gelen başlangıçlı olması. Materyalist felsefenin doğru. tezine şey. Doğru. Ha, bu evrenin başlangıcı olduğunu gösterecek şeyler Kur'an'ı temel tezil uh, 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 uzlaşıyor. Yani sırf Big Bang değil. Yani entropi yasası da uzlaşıyor. Çünkü entropi yasası sürekli değişimin ve bozulmanın olduğunu söylüyor. Sonsuzdan bir bir değişim bozulma olsa olması mümkün değil. Çünkü şu anda yine burada programı yapıyor olmamız mümkün değil. Ve entropi yasası da sadece Big Bang değil. Evrenin bir başlangıcı olması gerektiğini gösteriyor. Yani Big Bang açısından bence daha önemli olan husus evrenin bir başlangıcı olduğuna dair temel tezde uyumlu olması. Yani Enbiya suresi 30, Zariyat suresi 47 olmasaydı da ben burada söylediklerimin aşağı yukarı çoğunluğunu yine aynı şekilde tekrarlayacaktım.